Tescilli güzel.
Efendim canım benim.
Olacaksın rengarenk.
Rengarenk olacağım. Hayatınızı da renklendireceğim.
O sarılığın gitti.
Benim karakterim renkli. Ama siz ruhsuzsunuz.
Evet, yaşın gereği çok gençsin.
Evet gencim.
Karakter olarak.
Ferit. Ferit.
Efendim? Siz işinize bakar mısınız Can Bey? yirmi dakikam var daha.
Yani bir yüzüme sıkmadığın kalmıştı. Yüzüme de sıktın ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi ya, yani yüzüm yüzüm.
Yüz, yüzünü sıkmadım hayatım.
Ellerim yani.
Dipten geliyor şu anda o.
Ya deseydin keşke başına böyle eğ diye. Ben de ona göre eğerdim ya.
Evet keşke deseydim değil mi?
Melek, nasıl gidiyor? Bugün memnunsun herhalde.
Yo, artık alıştım. Ee, yani kendimi öyle bıraktım sandım yani. Daha ne kadar kötü olabilir bilmiyorum.
Yani mutlu değilsin şu an.
Yani mutsuz olabilirim de bunu dile getirerek burada üzülüp ağlayarak da bunu size şey yapamam yani. Eğlendiremem, o yüzden her zamanki gibi dik, dik durmayı tercih ediyorum.
Ha, şey.
Yani da, bundan fazla daha kötüsü olamaz herhalde. En azından eve gittiğimde yıkayabileceğim bir saç. Boynuzum nerede?
Yapmadım boynuz.
Ama neden?
Yapmadım, istemiyorum boynuz boynuz.
Ama neden benim istediğim hiçbir şey olmuyor?
Ya yapmıyorum, bugün de yapmıyorum. Boynuz boynuz.
Hayır, ama küçücük bir şey istedim sizden.
Boynuz küçücük bir şey mi?
Evet.
Yapmıyorum.
Yani şurada sadece bir detay istiyorum dedim. Hani gotik bir tarz yakalamaya çalışıyoruz. Tatlı olabileceğini söyledim. Bana yapacağım deyip dile getiriyorsunuz.
Sonra vazgeçtim. Bunu koyacaktım. Boynuz bunsuz olmaz. Vazgeçtim.
Ay nasıl mutsuz olmuyor? Ben kendim böyle...
Daha güzel bir saç yaptım. Bakarsınız.
Ya daha güzel bir saç yapmıyorsunuz işte, sorun burada. Sorun burada ki siz kötü bir saç yapıyorsunuz. Yani benim zevkime hitap eden bir saç yapmıyorsunuz.
Sizin zevkiniz yok ki zaten. Ben de o yüzden vazgeçtim.
Sizin var mı?
Oo ne dedi?
Ödümü kopardın Can.
Bak bak bak.
Ani tepkiler.
Ben hayalimi gerçekleştireyim de renkte.
Bu saçın neresi hayal ya?
Ya bir saniye bekleyin. Bitsin bir. Siz saçı görüyor musunuz?
Düz kırmızı bir saçı görmüyorum ama siz kırmızı düz bir saçı hayal diyorsunuz.
Saçı.
Hayal dünyanız bu kadar mı küçük?
Kırmızı düz bir saçtı. Şimdi ben benim hayal dünyamı siz boğulursunuz. Lütfen.
Hayal dünyanız kırmızı bir renk kadar basit, bir renk kadar küçük sizin. Sadece tek renk kadar basit.
Ya siz kırmızıyı kaldıramadınız. Ben birkaç daha renk yapsam bayılırdınız burada ya.
Vallahi kuaförün sana nasıl dayanıyor ben hayret ediyorum ha. İnan hayret ediyorum.
Senin kuaförün sana dayanıyorsa benimkisi de bana dayanabilir gayet de.
Yani sen hayat eşini bulma ya. Tek yaşa.
Sen, canım senin e, herhalde burada bir e, şeyin var. Bizden başkasına odaklanamıyorsun. Bak orada farklı masalar da var. Onları da dinleyebilirsin.
Miau. Kedilerle yaşa. Miau.
Ay, hepsi birbirini yiyor.
Ferit, Ferit. Turuncu, turuncu.
Turuncu yok ki, gerek yok.
Var.
Turuncu Atayım, tamam var, turuncu atayım.
Orada. Ferit.
Atsana, evet. Atar mısın?
Turuncu orada. Ben mi söyleyeceğim ya? Her şeyi ben söyleyeceğim.
Sen yine çok sinirliyim. Bir boynuz istedim yapmadınız ya. Şurada bir yuvarlak bir top bir şey istedim. Hepsi bu yani.
Hoş olmayacaktı.
Neden hoş olmasın?
Başka bir şey aklıma geldi.
Şu an başka bir şeyini çok merak ediyorum. Söyler misiniz? Ne yaptığınızı?
Söylesem de anlamayacaksınız ki.
Anlarım, siz söyleyin.
Arkaya şık bir ense topuzu yaptım size. Rengârenk şık.
Ense topuzu bana hiç yakışmaz.
Size ne yakışıyor ki zaten? Size göre hiçbir şey yakışmıyor.
Son on dakika. Bütün işlemleri tamamlamanız için son on dakikanız.
Yani şu arkadaşların rengi gibi ölü bir renk yok değil mi bize? Benim saçlarımda.
Hayır.
Çünkü hepsininki ölü bir renk. Ve canlı renk, canlı renk yap- yapan tek kişi şu an Ferit Bey.
Sprey boya. Onun saçı koyu. Anladın mı? Onun saçı koyu olduğu için daha canlı patlatır. Anladın mı?
Benim.
Bizim, bizim saçımız kırmızı. Canım çıkıyor bak renk yapacağım diye.
Demet. Ben artık kesin olarak e, Melek'ten şüpheleniyorum yazdığı notu.
Anlamadım. Ne, neyi benden şüpheleniyorsun?
Ne, nasıl şüpheleniyorsun?
Notu.
Seninki baş. Bak şimdi bak bak.
Sanki meyve kokteyli yapıyor.
Ben, ben de not yazmak canım. Ben aşk hayatını e, kendini kapatan bir insanım.
Yani
Benden şüphelenme bence sen.
yani
Hep öyle diyenlerden korkacaksın aslında.
Yani ben bir kuaför atıyorum ya da aynı ortamda e, arkadaş ilişkisi ya da iş, iş arkadaşın olur. Onun arasındaki bir ilişki, sevgililik durumu bana göre değil. Yani bu ortamdan tanıdığım biriyle ben öyle bir şey düşünmem.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kuaförlerin neyi var?
Yani kendime yakıştıramam.
Kuaförlerin neyi var anlamadım.
Hayır, burası bir program. Burada e, aşk mı yaşayacaksınız? Varsayalım.
Biz burada aşk yaşamıyoruz zaten biz burada.
Tamam, ben varsayalım ki hani diyor ya ben yazıyormuşum notları. Yanlış anlama, ben sana not yazmam.
ah ah ah.
Dur bekle.
Ay çok acıttın ama ya. Yemin ederim çok acıttın ya.
Tamam, tamam.
Niye bu kadar atarlandın ya?
Atarlanırım çünkü ya- yapmadığım şeyler üzerinden suçlanınca ben sinirleniyorum ve geriliyorum normal olarak.
Ya bu kötü bir şey değil sonuçta yani etkilenebilirsin insanlar birbirinden hoşlanabilir.
Ya canım ben kendimi kontrol edebilen bir insanım. Siz tabii kendinize yaşınız gereği ya da bilmiyorum. Ee, insanların akıl yaşı daha önemli ya hani kontrol edemediğiniz için herkes kendiniz gibi zannediyorsunuz. Ben öyle değilim. Teşekkürler.
Ben burada kötü bir şey olduğunu görmüyorum açıkçası. Yani bir insanın birbirinden hoşlanması ya da birbirine güzel duygular beslemesi gayet hoş bir şey.
Dinlemiyorum seni, dinlemiyorum seni. Konuşuyorsun ama umurumda bile değilsin. Umurumda değilsin.
Modele bir kırmızı yaptım.
Lütfen kuaförünle ilgilenir misin benimle ilgilenmek yerine? Daha güzel belki sonuçlar e, çıkar saçlarınla alakalı.
Arkadaşlar.
Evet, benim saçlarımdan her zaman güzel sonuçlar çıkıyor. Bunu bir dört günden beri zaten görüyoruz.
Tamam canım tamam. Oldu o zaman görüşürüz.
Son beş dakikanız.
Seda, sana bir soru sormak istiyorum, merak ediyorum. Senin hiç fikrini almadım bu konuda. Aldık, toplu aldık ama sence bu şeyi kim yazmış olabilir? Ee, şeye, notları, e, Necati'ye kim yazmış olabilir?
Notları mı? Notları e, bence bizim model yazıyor.
Neden ama?
Yani ilgi duymuş olabilir.
Ama Necati her fl- modeliyle flörtleşiyor.
Ama bence bu sefer biraz farklı. Ya- Yani çünkü Necati'nin yaptığı bütün saçlardan memnun.
Bence Necati buraya saç yapmaya gelmedi.
Ne yapmaya geldi Cancığım?
Tamamen gönül ilişkisi için burada.
Ama çıkardığı işleri görürsen.
Bunu da söyleyeyim.
Yani benim olma ihtimalim yok zaten Demet Hanım.
Ya ben ilk başta bir saniye yeter de tamam da yeter vıdı vıdı vallahi kulağım artık beynim durdu vallahi durdu.
Tabii konuş, konuş canım.
Bir tamam bir müsaade et bize de yalvarırım ya.
Konuş. Tabii buyur, dinliyorum.
Ben şeyden ilk başta e, şüphelendim. Sevda'dan şüphelendim böyle bakışlarıydı falandı fistandı. Ondan şüphelendim biraz. Sonra e, Meleğe bakınca böyle bir bir ara bakışlarını yakaladım ben.
Evet arkadaşlar, açıklıyorum.
Açıklayın lütfen.
Neyi açıklıyorsun? Hani video?
Ajan.
Açıklayacak mısın?
Evet açıklıyorum.
Biz de kurtulalım, evet.
Evet artık heyecanla beni dinleyin. Açıklıyorum. Saçım bitti. Açıkladım.
Tebrik ediyoruz. Üç dakika kala Ferit saçı bitirmiş oldu bile zaten.
Hızlı ve...
Sizin de son üç dakikanız.
Tamam tamam ona gerek yok artık.
Yok, ben göstermek istemiyorum.
Ha. Tamam ha.
İnşallah sen çıkarsın da bu söylediklerin hepsini sana iade edeceğim.
İnşallah sen çıkarsın da ben de sana ne gülerim ya.
Bir de bakıyorsun da <laughs> Derya çıkıyor.
Gerçekten sana ciddi anlamda büyük güleceğim. Bayağı güleceğim.
<laughs> Senden de şüphelenmiyor değilim ha.
Benden.
Ya sen sus da halay çek.
Bilmiyorum yani. Oralara da bir gidiyorum, geliyorum.
Tövbe estağfurullah.
Bilemiyorum yani.
Ramazan Bey ne yapıyorsunuz orada?
Renk çalışması yapıyorum.
Duvar yazısı yazmayacaksınız. Saç boyası yapacaksınız.
Bu sanattır. Özgür çalışılır. Bilmiyor musun?
Özgür çalışma yani bana duvar boyuyormuşsunuz gibi geldi.
Ya ben hayallerimi yansıtıyorum saça. Bak modelim bile nasıl bakıyor ya saça. Yani aşk olsun ya.
Evet nasıl bakıyor?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Seda bayağı yaşlandı.
Hissediyorsunuz değil mi içimdeki sanat sevgisini?
Özgür ruh.
Vallahi tek hissettiğim şey saçımın şu anda ciddi anlamda yandı. Kaşınma böyle ufak şeyler. Bir nasıl göründüğümü çok merak ediyorum arka planda.
Ben görüyorum. Önemli değil.
Evet işte sorun sizin görmeniz, benim göremem ha. Yani Seda'nın saçları gibi yaşlı gözüküyorsam sorun ciddi demektir.
Siz birazdan göreceksiniz.
Yani Seda çünkü babaanneme benzedi şu an. Ciddi anlamda saç olarak, renk olarak.
Ya şimdi sprey boyalar normal boyalar gibi durmaz.
Sen de on beş yaşındaki çocuklara benzedin. Çok ciddiyim, böyle sarı sarı. Bilemiyorum.
Ya arkadaş ben keşke Özge Hanım ben bu saçı keşke pazartesi boyasaydım ya. Vallahi bana bile ihtiyaç kalmıyor. Herkese yetti bu. Ben de saç yapardım güzelce.
Hayır, ne yaptın oraya? Kafaya bir şey yapıştırmış gibisin şap diye böyle.
Son bir dakikanız.
Sen çözemezsin bunları. Sen çözemezsin.
Bak buradaki renklere bak.
Ben yaptığın renge değil de modele saygımdan.
Ahenk, uyum.
Tabii ki siyah bir saçın var. Oyunca oyna biraz, zamanın var.
Bir dakika kaldı geriye. Son saniyeler. Acele edin.
Bitti. Bu işte en iyisi benim biliyorsunuz.
Beni ne yaptın?
Bir şey ettim işte.
Ne yaptın?
Değişik bir şey.
Güzel mi topuz yani ciddi anlamda?
Ya dağınık bir böyle, anladın mı? O yüzden güzel. Şimdi şık bir makyajla yıkacaksın.
Ve süreniz doldu. Spreyleri bırakın lütfen. Hemen makyözleri buraya doğru hızlı alıyorum ve aynı hızla kuaförleri bekleme odasına doğru alıyorum.
Ben gideyim, siz arkamdan gelin.
Ve şu andan itibaren makyözler için yirmi beş dakikalık süre başladı.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.